Özka Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tablet yem günü. Bütün balıkların videosunu çekmek istedim. Ve tablet yem hakkında bilgiler de vereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz yem Tropical Super Forte tablet yem arkadaşlar. Oldukça başarılı bir bitkisel tablet yemdir. Balıklar iştahla gördüğünüz gibi seve seve yiyorlar. İlerleyen diğer akvaryumlarda da göstereceğim. Tepki güzel. Başarılı bir yem açıkçası arkadaşlar. Herkese de tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi haftalık en az 2 kere uygulamayı planlıyorum. Yani uyguluyorum. İlaveten sarımsaklı Dealio var. Tropical'in Dealio tablet yemi var arkadaşlar. Story olarak atmıştım onu da görebilirsiniz. O da çok güzel bir yem. Onu da kullanabilirsiniz. Haftalık olarak onu kullanabilirsiniz. Bunu da haftada 2 kere kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi sonuç bu. Bunlar video çekiyorum diye hemen bu tarafa geldiler ama bunların tablet yemi de burada. Başka nerede var? Az sayıda olan balıklarımız var. Mesela şurada şöyle göstereyim. Tepki muhteşem arkadaşlar. Saddle Black'lerde de tepki muhteşem. Tuxedo Red Tail'lerde, Albino Tuxedo Red Tail'lerde de aynı şekilde. Gördüğünüz gibi. Sonuç güzel. Başka neresi var? Şöyle geçelim. Snakeskin Blue Tail'lerde de aynı şekilde. Metal Snakeskin Blue Tail'ler. Gördüğünüz gibi. Albino Koi'leri de şöyle göstereyim. Albino Koi'lerde de sonuç bu. Yellow Tiger King Cobra'larda gördüğünüz gibi ufak ufak tırtıklamaya başladılar. Leopardlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi bunlar da aynı şekilde tüketmeye devam ediyorlar. Blonde'ler de bir yandan başladılar tırtıklamaya. Red Dragonlar zaten beni görür görmez hemen heyecanlanıyorlar. Yemi falan bırakıyorlar gördüğünüz gibi. Bunlar da güzel bir şekilde tüketiyorlar. Hemen şöyle geçelim. Bunlara ilk defa veriyorum. Bunlara alışma sürecinde ufak ufak bunlar da yiyeceklerdir. Hemen şöyle geçelim. <clears throat> Kusura bakmayın. Bunlar da White Mozaikler arkadaşlar. Galaxy White Mosaic, Red Mozaikler. Gördüğünüz gibi tepki bunlarda da muhteşem şekilde devam ediyor. Şöyle devam edelim. Tuxedo Koi Short Body Ribbonlar. Bunlar da yavrulu, anaçlı. Tepkileri güzel.
Şöyle devam edelim. Bunların yine de yavrularından. Yavrular da yine aynı şekilde tepki vermeye başladılar ve yiyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağlıklı bir şekilde. Çok güzel de bir yem. Neon Blue Ribbonlar. Gördüğünüz gibi. Beni görür görmez dağılıyorlar arkadaşlar. Ben onun için uzaktan çekmeye çalışıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi tepkiler muhteşem arkadaşlar. Şöyle onları da uzaktan göstereyim. Bu da yine yavru grubu var. Blue Tail'lerin yavru grupları. Aynı şekilde bayılarak yiyorlar. Burada ise Yellow Tiger King Cobra'ların yine yavrular var. Yavrular bunlar zaten alışkınlar bu yeme. Yiyorlar arkadaşlar. Aynı şekilde burada da var. Bunlar da küçük yavrular, ilk denemelerine rağmen güzel yiyorlar bunlar da. Buradaki balıklar da tüketiyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, bir yavru grubu. Benim çok hoşuma giden bir yavru grubu. Metal Snake Skin Blue Tail yavruları. Şöyle gördüğünüz gibi ilk tanışmaları ama gayet sevdiler ve kapış kapış gidiyor açıkçası. İkinciyi takmak istemedim sırf videoda görünsün diye. Videodan sonra ikinciyi de takacağım. Çok uğraşmasınlar, doya doya yesinler diye. Gördüğünüz gibi şöyle kameraya yaklaştıkça netlik bozuluyor diye çok yaklaştırmıyorum ama şöyle güzel bir çekim alabilirsem inşallah. Balıkların yemesini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada yine cama yapıştıramadığım için burada içeriye attım. Bunlar da kapış kapış gidiyor. Damızlık Metal Snakeskin Blue Tail'ler. Gördüğünüz gibi bunlar da kapışmaktan geri kalmıyorlar arkadaşlar. Saddle Black White Mozaikler. Şekil A'da görüldüğü gibi kapış kapış gidiyor. Burada yine Blue Tail'ler var. Şöyle ışıktan yansımadan görünmüyor ama oraya 3 tane taktım diye hatırlıyorum. Birisi düşmüş sanırım yere. Burada da aynı şekilde Blue Tail'lerimiz mevcut. Aynı gördüğünüz zevkle yiyorlar işin açıkçası. Ben onlar yedikçe ben de zevk alıyorum. Arkadaşlar hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim yine ya bir yavru grubu. Karma. Burada da gördüğünüz gibi filenin içine atıyorum. Bu şekilde tüketiyorlar bunu da. Başka nereye taktık? Başka burada var yine. Ufak ufak başladılar. Bu arkadaşlar var. Yiyorlar burada yine. Bu arkadaşlar da burada, genç arkadaşlar da ufak ufak tüketiyorlar. Buradan devam edelim. Başka tetrazonlara da taktım arkadaşlar deneme amaçlı. Onlar da sevdiler. Gördüğünüz gibi onlar da başarılı bir şekilde yiyorlar. Yine burada Blue Tail yavruları devam ediyor.
Satış boyu olanlar da burada. Onlar da gayet güzel tüketiyor. Orta tarafa geçtim mi? Şöyle bir bakalım. Orta tarafta da varmış. Evet arkadaşlar, şöyle Yellow Tiger'lar. Yaşlı Yellow Tiger'lar. Onlar bile tüketiyor. Burada yine Galaxy White Mosaic, Red Mosaic'ler arkadaşlar. Snakeskin White Mosaic alttan gelen gençler. Bir altından daha gelen gençler de burada. Onlar da bayılarak yiyor gördüğünüz gibi. Burada yine Galaxy White Mosaic'lerin yavruları ve anaçlar var burada da. Onlar da beni görünce bırakıyorlar ama onlar da güzel güzel tüketiyorlar. Şöyle geri uzaklaşınca gözüküyor. Burada damızlık Blue Tail'lerim var arkadaşlar. Metal Snakeskin Blue Tail'ler. Onlar bile iştahla tüketiyorlar. Durum böyle. Faydaları saymakla bitmez. Spirulina'yı zaten biliyorsunuz. Spirulina çok faydalı bir besindir balıklarımız için. Kullanılması gereken bir besindir. Düzenli kullanımında iç parazite karşı önlem amaçlı kullanabilirsiniz. Hani devamlı proteinle beslemek yerine bunu haftada 2 defa besleyebilirsiniz ve ayrıyeten de ilave olarak da haftalık bir kere Dealio tablet yemle besleyebilirsiniz. Bunun faydası olacaktır. Şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sarımsaklı yemi kullanırsanız tablet yemleri veya normal sarımsaklı yemleri düzenli olarak kullanırsanız iç parazite karşı bir önlem sağlamış olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde önlem sağladığınız için balıklar hastalanmadan veya hastalığın ilk başlarında teşhiste bu yemleri kullanmaya başlarsanız düzenli dip çekimiyle beraber çok daha iyi olacaktır. Hastalık için ilaçlara yüzlerce lira vermenize gerek kalmayacaktır. O yüzden düzenli yemleme, düzenli yem alışkanlığı çok önemlidir balıklar için. Bizler için de önemli çünkü. Balıklar hasta olduğu zaman onu iyileştirmeye çalışmak daha zordur ama hasta olmamalarını sağlamak çok çok kolaydır. Düzenli beslenme, düzenli su değişimleri, düzenli dip çekimleri, akvaryum temizlikleri, bunları yaptığınız sürece akvaryumunuzda rahatsızlık, hastalık olmayacaktır. O yüzden tavsiye ederim. Bu yemleri kullanmanızı da tavsiye ederim. Kaliteli yemler, zaten Tropical markasını biliyorsunuzdur. Kaliteli yemler üretiyor. Birçok tetra olsun, sera olsun, neredeyse bunların üstüne çıkmış vaziyette ve yem çeşitliliği konusunda da gayet başarılı bir hale geldiler. Ben kullanıyorum. Reklamda yapmıyorum. Kullandığım yemleri zaten biliyorsunuz ki tek tek çekmeye, tanıtmaya çalışıyorum. Kaliteli yem, kaliteli balık demek arkadaşlar. Sağlıklı balık demek. Bunu unutmayın.
Sağlıklı balık olduğu sürece de bizim keyfimiz de sağlığımız da bozulmuyor işin açıkçası. Gördüğünüz gibi balıklar severek tüketiyor. Tekrardan şöyle baştan baştan dönmek istemiyorum ama şöyle göstereyim. Balıklar keyif alarak tükettiği bir yem, hani nazlanarak yediği bir yem değil. Bazı yemleri çok seçiyorlar balıklar. Özellikle Lepistes türleri ama şu hengameyi, şu gürültüyü, patırtıyı gördüğünüzde bana hak vereceksiniz. Gördüğünüz gibi balıklar kapış kapış yemeye devam ediyor. Bu hem yemin iyi olmasından hem de spirulina ağırlıklı olması balıkların çok sevdiği bir alg türüdür spirulina. Biz hani hep söyleriz lepisteslerde yeşil su önemlidir falan filan diye. Onun gibi düşünün. Bu yüzden başarılı bir yemdir. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Umarım faydalı olabiliyoruzdur. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Keyifli hobiler.